Estetik ve güzellikle alakalı programımızı tanıtacağız. Bu program kendine estetik veya herhangi bir tedavi yaptırmak isteyen herkesin tedavi sürecini ve tedavi sürecindeki maliyetlerini, her şeyini takip edebileceği bir program. Bu programda ana sayfa, tedaviler, randevular, ödemeler, ürünler, estetik bilgilendirme diye e, altı ana başlık var. Estetik bilgilendirmede insanın cildine, yüzüne, dişlerine, çenesine yapabileceği, e, saçlarına her şeyi burada yazıyor zaten. E, ana sayfamız burası. Ana sayfamızda burada e, logolarımız var. Tedaviler kısmından yeni tedavi oluştur diyerek örneğin saç mezoterapisi diyoruz. Bunu saç ve kıl kategorisinden seçip ücreti on iki bin T L yazıyoruz. Kaç seans olduğunu buraya on iki seans olarak seansı bin T L'den yazdık. Ekle dediğimiz zaman evet, yeni bir tedavi eklendi. Gördüğünüz gibi buna randevu oluşturmamız gerekiyor. Yeni randevu oluştur dediğimizde tedavi türünü seçin diyor. Saç mezoterapisini seçtiğimiz zaman buradan seans seçin diyor. Birinci seansa örnek veriyorum. Bugün saat bu saatte diyelim. Klinik, klinik ismini yazacaksınız. Doktor adı yazabilirsiniz. Ekle diyorsunuz. Bu şekilde randevu oluşturuluyor. Randevularım kısmında burada artık görünür hale geliyor randevusu. Pazar günü saat on altı on beşte birinci seans diye gösteriyor zaten. Bakın e, logoya da geldi zaten. Logoya tıkladığınızda da seansın durumu görünüyor. Bakın gördüğünüz gibi randevu saati görünüyor. Bunu kapattığımız zaman evet, diyelim ki gittik seansa, seansımızı tamamlandı olarak işaretleyebiliyoruz. Tabi bu arada tedaviler kısmından gittiğimiz seansa da bu şekilde tamamlandı işareti koyabiliyoruz. Aynı oluyor ikisi. Şimdi baktığımız zaman bakın burada tamamlandı olarak görünüyor birinci seans. İkinci seansa randevu oluşturursak o da burada görünecek zaten. <coughs> Gittiğimiz zaman orada birinci seans yaptığımızda ikinci seansa zaten tarih veriyorlar. O tarihi hemen buraya girmemiz gerekiyor. Bu tedaviler kısmında tedavi olarak tek saç olarak düşünmeyin. Diş teli örnek veriyorum.
Aynen buradan bakın diş estetiği kısmına girebilirsiniz. Fiyat yazabilirsiniz elli bin, yetmiş bin, yüz bin. Toplam seans on seans mesela. Ekle diyebilirsiniz. Diş teli estetiği de buraya geliyor. Seanslarınızı buradan çok kolay ve güzel bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ee, randevular bu şekilde, tedaviler bu şekilde, ödemeler kısmı var. Ödemeler kısmında da toplam maliyet altmış iki bin T L, kalan bakiye altmış iki bin T L diyor. Yeni ödeme dediğiniz zaman e, hangi tedavi ödeme yapıyorsanız, atıyorum saç mezoterapisine beş bin T L ödedim. Nakit, kredi kartı, bunu girebilirsiniz. Hangi gün olduğu burada yazıyor zaten. Ödediğiniz zaman beş bin ödenen kalan para burada görünüyor. Ödemeler de bu şekilde. Ürünler. Gittiğiniz yerde size ürün öneriyorlar. Yeni ürün ekle dediğiniz zaman örnek veriyorum güneş kremi veya her neyse. Ee, bunlar solüsyon yaptılar bana bir tane. O solüsyonu ben buraya yazıyorum. Ee, saç için kullanacağım. Markası yok. Karıştırdılar kendileri. Ee, miktar kullanım sıklığı diyor. Ee, günde bir kere kullanmam gerekiyor. Onu da yazıyorum. Tedavi hangi tedavi? Saç mezoterapisinde. Ekle dediğim zaman burada bir tane ürünüm görünüyor. Bu bittiği zaman bitti olarak işaretleyebiliyorum. Burada da kullandığım ürünlerin takibini yapabiliyorum. Estetik bilgilendirmede estetik hakkındaki her şey. Cilt bakımı, kimyasal peeling, dermapen, karbon peeling, gördüğünüz gibi botoks, dolgu, mezoterapi, somon D N A, burun estetiği, karın germe, çene estetiği, yüz germe, göz kapağı estetiği, kulak estetiği, saç ekimi, lazer epilasyon, kaş ekimi, diş teli, diş beyazlatma, gülüş tasarımı, vücut sıkılaştırma, masaj, detoks bakımları, güzellik ve kozmetik uygulamalar, makyaj, profesyonel kalıcı gelin, manikür, cilt analizleri gibi hepsi burada mevcut. Ana sayfamızda bu şekilde zaten olan biteni buradan görebiliyorsunuz.